Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben 5C sınıfından Amine Nurçam. Bugün sizlerle birlikte sirke ve karbonatla balon şişireceğiz. Videoya geçmeden önce malzemelerimizi tanıtalım. Bir miktar sirke, küçük bir kap, bir tane balon ve biraz karbonat arkadaşlar. Karbonatımızı ve balonumuzu ilk önce bir kenara koyuyoruz ve sirkeyi arkadaşlar küçük kabımızın içine koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar üzüm sirkesi olmasın. Çünkü üzüm sirkesiyle olmuyor. Hatta hiç şişmiyor. Elma sirkesi olmasını daha çok tavsiye ederim. Şimdi bunlar bir kenarda dursun. Balonumuzun içine arkadaşlar şöyle göstereyim. Balonumuzun içine karbonatımızı koyuyoruz. Şöyle. Evet. Arkadaşlar karbonatı biraz fazla koyun. Şimdi arkadaşlar bunu bunun içine koyacağım. Böyle yapıyoruz ve boşalttık. Arkadaşlar hemen bıraktım ve hemen şişti. Şöyle göstereyim. Ay, çok ağır oldu şu başı. Görüyorsunuz içeride köpüklenme oluyor. Ve bayağı bir şişiyor şu anda. Arkadaşlar şişti. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.